Adamın biri mahallenin bakkalına girer ve elma ile muzun fiyatını sorar. Bakkal der ki, muz 8 lira, elma da 6 lira. Tam o sırada bakkalın tanıdığı aynı mahalleden bir bayan içeri girer, o da elma ve muzun fiyatını sorar. Bakkal der ki, muz 3 lira, elma da 2 lira. Kadın elhamdülillah der ve birer kilo meyve alır. Bakkalın yaptığını şaşkınlık içinde izleyen adam öfkelenir ve bakkalla tartışıp kavga etmek ister. Ancak bakkal göz işaretiyle az sabretmesini ve kadın gidinceye kadar beklemesini söyler. Bakkal meyveleri kadına verir ve kadın sevinç içinde der ki, Allah'a şükürler olsun ki çocuklarım meyve yiyecekler. Ardından da çıkıp evinin yolunu tuttu. Her ikisi kadının Allah'a nasıl şükrettiğini gördüler. Sonra bakkal müşteriye döner ve şöyle der. Allah'a andolsun ki ben seni aldatmadım ve meyvelerin gerçek fiyatını söyledim sana. Ancak bu kadının 4 yetim çocuğu var, kimseden de yardım almıyor. Geçimini az geliriyle sağlamaya çalışıyor. Ne zaman kendisine bakkaldan istediğin ne varsa bedava alabilirsin dediğimde rahatsız oluyor. İşte ben de ona yardımcı olmak ve az da olsa sevap işlemek için ucuz fiyatlar veriyorum. Ben Allah ile bir muameleye girişmişim ve onun rızasını kazanmak istiyorum. Gördüğün bu kadın haftada bir gün buraya gelir ve Allah'a andolsun ki benden gelip bir şeyler aldığı her seferinde ben o gün daha çok kâr ediyorum ve nasıl olduğunu, paraların bana nereden geldiğini de bir türlü bilemiyorum. O günkü kazancımdan bereket yağıyor, yemin ederim. Selametle kardeşim.